İsmini öğrenebilir miyim?
Servet.
Neler söylemek istersin? Bahar aylarında özellikle yüksek rakımlı dağlara çıkıp pancar topluyorsunuz.
Valla evden geliyoruz, beş altı kilometre e, yol geliyoruz. E, pancar, uçkun olsun, e, herhangi bitki olsun. E, buradan e, caddeye kadar götürüyoruz, sonra arabayla evlerimize götürüyoruz. Kaldık, e, çok zorluydu. E, gece de çok zor geçiyordu, soğuktu. Çadırlarda geçirdik.
Bu pancarı ne yapıyorsunuz? Özellikle neler neler kullanılıyor yani?
Valla peynir olsun, e, hem satıyoruz hem şifa olsun e, diye.
İsmini öğrenebilir miyim?
Caner.
Neler söylemek istersin Caner? Yüksek rakımlı bir dağdasın ve burada pancar topluyorsun.
Her sene olduğu gibi buraya geliyoruz. Pancar topluyoruz, eve götürüyoruz. Bazıları satıyor, bazıları da hasta olduğu için götürüyor evine. Diğerleri de peynir için kullanıyoruz. Hastalık için çok kanserdir, kronik hastasıdır falan eve götürüyoruz efendim.
Yorulmuyor musunuz peki iki gün boyunca hem kamp kurup hem e, buradaki yüksek rakımlı dağlarda?
Çok yoruluyoruz. Gece geliyoruz buraya, kamp kuruyoruz. Soğuk bir de hava. İdare ediyoruz öyle.
Kaç kilometre yol geldiniz peki?
altı falan, altı yedi kilometre falan gelmişizdir.
Ana aymek
Serdar.
العزام جو شاف والخد او كده خر خر ما بقيش.
Tamam.
Sadece.
Burada